Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. F-Ray Finansal Teknolojiler kanalına hoş geldiniz. Ben finans analist Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber öne çıkan şirketleri bulmaya çalışacağız. Bunu F-Ray platformunuzun üstünden yapmaya çalışacağız. Nasıl yapacağız? Filtreleme özelliğimizi kullanarak şöyle şu şekilde portala girişe tıklayarak hemen göstereyim. Burada hızlı menümüz var. Zaten ana sayfada. Burada filtreleme özelliğine tıklayalım ve karşımıza böyle bir sayfa gelmiş olacak. Bu sayfada da özellikle BIST 100 içerisindeki hisseleri bugün bir göz atalım. Burada da birçok aracımız var filtreleme olarak. Bizim bugün kullanacağımız araç skorlarımız olacak. Yani buradaki videolarımıza gösterdiğimiz skor kart özelliğimizi kullanmış olacağız. Verimlilik, likidite, kaldıraç, karlılık ve büyüme skorumuz mevcut. Ve hepsini ortalama 5 puan üzerinden değerlendirdiğimiz için ortalama değerinin üstünde 3 ve üzeri olarak bir filtreleme gerçekleştirelim. Karlılığı da 3 ve üzeri, büyümeyi de 3 ve üzeri yaptıktan sonra şöyle yukarı çıktığımızda karşımıza BIST 100 içerisinde sadece iki tane şirket çıkıyor. Biri Ege Endüstri, diğeri de Kartonsan. Her ikisini de temel çalışmasını yapıp teknik çalışmasıyla destekleyelim. Ege Endüstri ile başlayabiliriz. Arkadaşlar şu şekilde baktığımız zaman gelir tablosu kısmından satışlar, esas faaliyet karı ve net kar kısımlarında güzel artışların olduğunu görebiliyoruz. Özellikle burada öne çıkan esas faaliyet karında çeyreklik trendde yıllık trendin genel ortalamanın üzerinde bir seyir elde etmesi. Aynı şekilde net kar tarafında da özellikle yıllık trend ve çeyreklik trendde de burada görebiliyoruz. Kendi sektörü içerisinde yaklaşık iki katına yakın bir kar elde edimi mevcut. Burada bilanço tarafına da bir göz atalım. Buradaki duruma baktığımız zaman net borçlar tarafında sadece bir negatiflik yıllık bazında mevcut. Ancak son çeyreğe şu şekilde grafik anlamında eğer bakacak olursak bir önceki çeyreklere göre bir sıçrama borç anlamında düşüş söz konusu gerçekleşmiş. Onun haricinde diğer öz kaynaklar ve işletme sermayemizde ortalamaların üstüne bir seyri mevcut. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman da FK oranımız 9,69 seviyesinde gerçekleşmiş. Bu orana baktığımız zaman da hem ana sektörün hem de alt sektörün altında bir fiyatlama söz konusu gerçekleşmiş. Çarpanlar kısmından bir de piyasa değeri bölü defter değeri oranımıza bakalım. Burada da 5,23'lük bir değerleme söz konusu. Ana sektörün birazcık yukarısında bir fiyatlama, alt sektörün çok az altında bir fiyatlama mevcut. Yani burada yorum yapabilecek olursak ortalama bir değerde olduğunu söylemek mümkün. Ne ucuz ne de pahalı diyebileceğimiz noktada. Şöyle aşağı indiğimiz zaman bizim filtreleme özelliğimizi kullandığımız kısma geldik. Radar grafiğimiz, yani skor kartımız.
Burada bakacak olursak genel skorumuz 5 üzerinden 4.29 olarak gerçekleşmiş. Oldukça iyi bir skor olarak değerlendirebiliriz. En yüksek puanı 5 üzerinden 5 puanla büyüme tarafında gerçekleştiğini görebiliyoruz. En düşük puan ise verimlilik tarafında 5 üzerinden 3 puanla gerçekleştiğini görebiliyoruz. Bu noktada en yüksek puan alan büyüme ile en düşük alan verimlilik tarafının bir raporunu inceleyelim. Büyüme tarafına bakacak olursak ciro büyümesinde artış olarak gerçekleştiğini görmek mümkün. FAVÖK büyümesinde artış olarak gerçekleşmiş. Duran varlık büyümesinde uzun vadeli kaynak ağırlıklı olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu anlamda siz raporu daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İkinci taraftan da verimlilik tarafına bakalım. En düşük puan buradan geldi. Varlık kullanımı daha etkin olarak gerçekleşmiş bu dönemde. Baktığımız zaman da stok yönetimi daha verimli olarak gerçekleştiğini görebiliyoruz. Yaklaşık 3 günlük bir stok tutma süresinde düşüş gerçekleşmiş. Alacak yönetiminde daha hızlı tahsilat olarak gerçekleşmiş. Ortalama tahsilat süresi 10,3 gün kısalmış arkadaşlar. Bu şekilde bir temel çalışma yapmak istedim. Tabii ki daha birçok analiz metodumuz mevcut bu noktada. Buradaki diğer rasyolarımızı, değerlemelerimizi siz kendiniz çok daha kapsamlı bir şekilde çalışmasını gerçekleştirebilirsiniz. Bizim hepsini bu videoda göstermemiz çok mümkün değil. Çünkü çok fazla detay ve raporlarımız mevcut. Zaman konusunda sıkıntı yaşayabiliyoruz. O anlamda en temel şeyleri beraber bakmaya çalıştık zaten. İkinci olarak bizim burada bakacağımız yer teknik çalışmamız olacak. Teknik çalışmaya da şu şekilde bakalım. Şimdi burada şuradaki 7 Ekim 2021 tarihinden gelen bir trendimiz mi? Bu trendle beraber özellikle son dönemde temasların olduğunu söylemek mümkün. Şuradaki trendi çok net bir şekilde zaten görebiliyoruz. Buradaki trend çizgisinin üstünde yapışıp yani destek anlamında tutmuş ve yukarı yönlü hareketlerini devam etmiş. Burada bir Fibonacci çalışmamız var. Fibonacci çalışmamıza baktığımız kadarıyla da 1947.50 kuruş seviyesinde bir direnç noktamız var. Sığ bir tahta, hacmi küçük bir tahta. Şu şekilde hacim kısmına da bakacak olursak sığlığı görebiliyoruz. Ancak tabii ki şu anlamda baktığımız zaman loto az olduğu için hareket kabiliyeti de yüksek olan bir şirket olduğunu söylemek mümkün. Zaten kısa vadede şurada çok büyük bir çanak var. Şuradaki hareket 17 Aralık 2021 tarihine denk geliyor. Buradaki düşüş daha doğrusu. Ne oldu 17 Aralık'ta? TL mevduatının çıkış tarihi arkadaşlar, hatırlarsanız genel endeksle beraber bir düşüş olmuştu. Burada o düşüşten sonra yatayda bir formasyon içerisinde devam ettiğini görebiliyoruz. Ne formasyonu var burada? Yükselen üçgen formasyonu var. Net bir şekilde görebiliyoruz. Şuradaki çizgiyi tamamlarsak. Yükselen üçgen formasyonu da sonuna doğru gelmiş bulunmakta. Buradaki Kırılımla beraber yukarı direnç seviyeleri takip edilebilir. Ancak dediğimiz gibi sığ tahtalarda her zaman 2 kat 3 kat dikkatli olunması gerekiyor. Onun da bilgisini tekrardan vermiş olayım sizlere. Buradaki seviyeleri takip etmek mümkün. Formasyonu takip etmek mümkün. En üst direnci 2175 seviyesi, buraya geldiğinde de şuradaki çanağın devamı olarak bir çanak daha bozuk bir fincan kulp formasyonu oluşturabilecek kapasitede olduğunu bizlere gösteriyor. RSI şu anda 53 bantlarında, MACD'de negatif kesişime doğru bir gidişat var. Hafta başına tekrardan buralar takip edilmesi lazım. Kısa vadede 21 günlük ortalama altına kapanış olmadığı sürece teknik bozukluk yok diyebiliriz. O seviyede 1835.40 onu da belirtmiş olalım. İkinci olarak Kartonsan'a geçelim. Şu şekilde temel çalışmamıza geçecek olursak gelir tablosu kısmından öne çıkan yer satışlar kısmındaki yükseliş. Tabi her kalemde şu anda yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Ancak genel sektörde de bir yükseliş olduğunu söylemek mümkün. Çünkü yıllık trendde örnek verelim, net karda %176'lık karla genel sektörün altında kalmış vaziyette. Bu anlamı kağıt ve kağıt ürünlerinde genel bir yükselişin olduğunu söyleyebiliriz. Bunun sebepleri neler olabilir? Belki bu kur artışından kaynaklı kağıtlarda yurt dışı ham maddesi yurt dışından geldiği için bir değerleme söz konusu olmuş olabilir. Satışlar kısmında %56 çeyreklik trendde bir yükseliş içerisinde olduğunu, esas faaliyet karının öne çıkan yıllık trendin olduğunu görebiliyoruz. %136.92'lik yükselişiyle. Bir de bilanço tarafına bakalım. Bilanço tarafında da en çok benim dikkatimi çeken taraf net borçlar tarafı arkadaşlar. Çok ciddi bir düşüş var. Kendi sektörü içerisinde de özellikle yıllık trendde %131'lik bir düşüşle net borcunu azaltma yönüne gittiğini görebiliyoruz. Bu anlamda öne çıktığını tekrardan belirtebiliriz. Net işletme sermayesinde keza aynı şekilde yıllık trendde kendi sektörü içerisinde de baktığımız zaman güzel bir yükselişte öne çıktığını söylemek mümkün. Öz kaynaklarında da yükselişini yıllık trendde devam ettirdiğini görebiliyoruz. Şöyle çarpanlar kısmından fiyat kazanç oranına baktığımız zaman 11,87 seviyesiyle hem ana sektörün hem de alt sektörün altına bir fiyat değerlemesi içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Piyasa değeri bölü defter değeri oranımızda da bakalım. 5,7 burada birazcık pahalı olduğunu hem ana sektörüne hem de alt sektörüne göre bakacak olursak konuşmak mümkün. Bir de burada ben bir de PEG oranına bakmak istiyorum. PEG oranına da şu anlamda bakacağım. Fiyat kazanç oranında ucuz, piyasa değeri bölü defter değeri oranında pahalı. Peki PEG oranına bakacak olursak da şirket değerinin hem ana sektör hem de alt sektörün altında bir fiyatlamayla bir tık daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Bu anlamda da ortalama bir değerinin olduğunu, çarpan değerinin olduğunu söylemek mümkün.
Bizim filtrelediğimiz scorecard oranımıza baktığımız zaman genel skorumuzun 5 üzerinden 4.46 olduğunu görebiliyoruz. Burada büyümenin 5 üzerinden 5 puanla en yüksek puan aldığını, en düşük puanla verimlilik tarafının 5 üzerinden 3.75 puanla olduğunu görmek mümkün. Burada hemen büyüme ile verimlilik taraflarının raporlarını inceleyelim. Verimlilikle başlayalım. Varlık kullanımı bu dönemde daha etkin olarak gerçekleşmiş. Stok yönetimi daha verimli olarak gerçekleştiğini görebiliyoruz. Stok tutma süresi 62,7 günden 43 güne kadar düşmüş bu dönemde. Alacak yönetimi daha hızlı tahsilat olarak gerçekleşmiş. Ortalama tahsilat süresi 2,2 gün olarak kısalmış arkadaşlar. İkinci olarak da büyüme tarafına gel bakalım. Büyüme tarafında da ciro büyümesinde artış gerçekleşmiş. FAVÖK büyümesinde bu dönemde artış olarak gerçekleştiğini tekrardan görebiliyoruz. Duran varlık büyümesi kısa vadeli kaynak ağırlıklı olarak gerçekleşmiş. Bu dönemde birazcık negatife bir kayış var. Önümüzdeki dönemlerde özellikle bu ilk çeyrek raporlarından sonra tekrardan bakmak gerekiyor. Ancak genel anlamda genel skorumuzun ortalamanın üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda daha detaylı çalışmalar yapmak istiyorsunuz. Aşağıda F-Ray platformumuzun linki mevcut. Daha detaylı, daha farklı analiz metotlarımızda incelemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Biz şimdi teknik çalışmamıza bakalım. Son olarak da Kartonsa'nın daha doğrusu bir teknik çalışmasını gerçekleştirmiş. Şu şekilde bir küçültmek istiyorum. Çünkü ciddi bir fiyat artışı, fiyat hareketliliği bu dönemde, daha doğrusu 2 yıllık dönemde gerçekleşmiş. Bakıldığında şuradaki yükselişle beraber 28.45 liralardan 133 liralara doğru bir yükseliş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu da 4 katı anlamına geliyor hemen hemen. Daha sonrasında tabii ki bu tip hareketler sığ tahta olduğunu da belirtebiliriz. Bu tip hareketlerden sonra çok uzunca bir süre düşen trende girer, yataya bağlar, bir dip hareketi gerçekleştirir. Kendini geldiği zaman ikinci hareket o zaman gelir. Yaklaşık baktığımız kadarıyla 1,5 yıldır düşen trendde olduğunu görebiliyoruz. Şöyle ortalamalarımızı bir açalım. 200 günlük ortalamanın yeni yeni üstüne çıkabilmiş. Buralarda kalıcılık sağlaması önemli olduğunu belirtebiliriz. 200 günlük ortalamanın üstüne çıkması tabii ki önemli ancak burada kalıcılık sağlaması daha da önemli. Özellikle haftalık bazda buna bakmamız lazım. Şu an biz günlük bazda inceliyoruz. Burada bir Fibonacci çalışmamız var. Kısa vadede karşısına çıkan 67.25 seviyesi olacaktı. Ancak geçen hafta Cuma Seviye gününde yaşanan sert satışta buradan biraz uzaklaştığını, hatta 61.85 desteğinde kırdığını görebiliyoruz. Bu anlamda takip edebileceğimiz kısa vadede en önemli destek noktası 21 günlük üstel hareketli ortalamamız olacaktır. 58.17 seviyesinde. Bu seviye üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı yok demek mümkün. Yukarı yönlü hareketlerde ilk direnç noktası 61.85, ikinci 67.25 seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. O 67.25 seviyesi önemli. Neden? Burada bir tepe görüntüsü kısa vadede verebilir. Çünkü aralığın sonlarına doğru buraya kadar bir çıkış sergilediğini ve tam buralardan direnç noktası olarak satış baskısı yediğini görebiliyoruz. O anlamda bir tepe görüntüsü vermesi muhtemel buralarda oyalanırsa eğer. İndikatörlerin MACD negatife doğru bir geçişi mevcut. RSI 56.56 seviyesine kadar bir düşüşte orta banda kadar geri çekildiğini tekrardan görmek mümkün. Kartonun bu trend değişimlerindeki durumunu incelemek lazım. 67.25 seviyesi üstüne pozitifliğini koruyacaktır. Belirttiğimiz destek noktaları da önem arz ediyor kısa vadede baktığımız kadarıyla. Arkadaşlar, filtreleme özelliğimizi kullanarak BIST içerisindeki iki tane şirketi incelemiş olduk. Hem temel hem teknik çalışmasıyla. Eğer video ile ilgili yorumunuz varsa yorumlar kısmına iletişime geçebilirsiniz. Hoşunuza gittiyse de beğenme tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Geri bildirimlerinizi aynı şekilde WhatsApp destek hattımızdan da bize ulaştırmanız mümkün. Onu da belirtmiş olalım. Bir başka analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.